Koşuyor bak nasıl koşuyor. Five Nights at Freddy, yani FNAF. Zamanında deli gibi oynadığım, gerile gerile korka korka oynadığım korku oyunu. Bugün iki tane korkunç FNAF animasyonu izleyeceğiz. Bence korkabiliriz çünkü oyunun kendisi zaten çok korkunç. Biliyorsunuzdur zaten FNAF'ı yani. Aşağıdan mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sizden bu videoya çok güzel like'lar, yorumlar bekliyorum. Bu tarz yorum devamı için mutlaka like, yorum desteklerinizi bekliyorum. Herkes mutlaka like atsın, yorum atsın. Kanalıma gözünde mutlaka abone olun. Açın ailemizi böyle büyütelim. Herkes mutlaka abone olsun, bildirimleri açsın. Yeni videomdan haberdar olmak için. Instagram mutlaka takip etmeyi unutmayın. Gerçekten orası da çok önemli. Orada da çok aktifim. Mutlaka hepinizi Instagram'da bekliyorum. Arkadaşlar her gün No Live'da sohbet yayınları yapıyorum. Sizleri de bu yayınlarıma bekliyorum. Mutlaka No Live'dan beni takip edin ve her gün yayınlarıma gelin. Hepinizi bekliyorum. Gerçekten böyle eğlenceli sohbet falan ediyoruz. Hepinizi bekliyorum. No Live'dan mutlaka takip edin. Yayınlarıma da gelin. Neyse şimdi videomuza geçelim. Evet, ilk animasyonumuzun ismi Bear in the City, yani ayı şehirde. Ve bu ayı tabii ki de Freddy arkadaşlar. Bu sanırım Five Nights at Freddy's 4'teki Freddy olması lazım. Abi çok korkunç ya. Aa, güvenlik uyuyor. Ve sinyaller gitti abi. Aha. Bir şeyler oluyor dışarıda. Bu arada bu animasyonları Golden Lane Studio isimli kanaldan izliyoruz. Gerçekten çok güzel Five Nights at Freddy's animasyonları var. Bu arada eğer isterseniz daha fazla böyle Five Nights at Freddy's animasyon videoları çekerim. Yorumlarda belirtirseniz, like, yorum desteklerinizi falan belirtirsiniz yani. Ne oluyor burada diyor. Oha, arabalar gitmiş. Bunları tabii ki de Freddy yaptı arkadaşlar. Az önce gördüğünüz. Oo! Freddy'ye bakın abi. Gerçekten benim favori animatronik'im arkadaşlar. Animatör <laughs> söyleyemedim neyse. Animatronic. En sevdiğim Freddy arkadaşlar. Sizlerin en sevdiği animatronik'ini yorumlara yazabilirsiniz. Şuna bak abi ya. Oo, adamı sıkıştırdı. Adam nasıl ağlıyor abi. Gerçek hayatta siz böyle bir şey görseniz siz de korkarsınız yani. Lütfen yapma git diye bağırıyor. Abi bak şunun dişlere falan bakın. Gerçekten çok iyi yapmışlar animasyonu. Abi <laughs> devam ediyorum. Çok korkunç ya. Aa, yedi galiba. Adamı yedi galiba. Ayı şehirde yazdı yine animasyonun ismi. Animasyon bitti arkadaşlar. Bu kadarmış. Gerçekten çok güzel animasyondu. Çok kısaydı ama ben beğendim yine de. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bir sonraki animasyona geçtik arkadaşlar. Bu da Red Beast isimli bir animasyon. Yani kırmızı canavar anlamına geliyor.
Bir adam bir tahtadan bir yerin içinde sıkışmış. Hangi yaratık var acaba kapıda? Animatronic. Durdur diyor, yapma diyor. Kim var kapıda merak ettim. Böyle vurduğuna göre böyle Freddy mi acaba yine? Bak bak, kulakları gözüküyor bak. Aha. Bir dakika. Bonnie ya da Foxy olabilir. Kulaklarını biraz gördüm. Bu arada bu adam da Left 4 Dead 2 oyunundan Nick arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Devam edelim. Bu animasyonları zaten SFM ile yapmışlar arkadaşlar. 2 saat önce diyor. O hangi animatronikti? 2 saat önce adam arabayla, karlı bir hava. Bu arada animasyonlar gerçekten çok gerçekçi geliyor bana bu animasyonlar. Sizler ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama Nick geldi bakalım. Benzin almaya mı geldi? Niye geldi? Ha, alışveriş mağazasına geldi ama
Hey, someone out there at the door?
biri kapıyı açabilir mi diyor. Kardeşim kilitliyse adamlar niye açsın? Kapatmışlar yani.
Hey. You kidding me?
Bir sesler geliyor orada. Aha! Bir dakika bak, biri geçti içeri, bir dakika, o kimdi? Bu sanırım Muppet arkadaşlar. Bu arada bayağıdır Five Nights at Freddy's oynamıyorum. Ama bu Muppet yani. Devam edelim. İçeri doğru gitti abi. Bak bu adam da kesin oraya gidecek.
Hello?
Onunu! Oh! Abi görüyor musunuz? Muppet'ı görüyor musunuz? Bak. Duvarın içine girdi. Aynanın içine girdi lan. Adam göremedi onu.
Go to hell.
Bir şey alamadan dönüyor arkadaşlar. Gidiyor. Abi burada bir şeyler olacak ki. Oo! Ay, gördünüz mü abi? Yola devam ediyor adam. Karlı bir hava var. Çok güzel duruyor ya. Ben kar yağmasını, kış mevsimini falan çok severim arkadaşlar.
What is wrong with you?
Radyoda bozukluklar oluyor. Aha.
Yol çalışması var sanırım. Kaza olmuş. O! Foxy mi bu? Foxy abi bak bak. Şuna bak, Foxy arkadaşlar bu da. Tilki zaten Five Nights at Freddy's fanları çok var biliyorum yani. Devam edelim. Arkadaşlar animasyonları cidden çok iyi yapmışlar. Dediğim gibi eğer isterseniz daha çok böyle FNAF animasyonu izleyebilirim. Oo! Koşuyor bak nasıl koşuyor. As! Foxy çok hızlı koşuyor vardı arkadaşlar. Benim hatırladığım kadarıyla. Oo! Aha. Öldü mü lan? Foxy ne yapmış böyle? Oo! Foxy uyandı tekrar. Kaç kaç kaç. Has. Abi çok çok heyecanlı gidiyor şu an adam, umarım kaçabilir. Aha. Foxy orada yoktu. Çok hızlı koşuyor. O adamın yanına gitmiş olabilir, bilmiyorum. Devam edecek diyor ama ben bunun devamını bulamadım bu arada arkadaşlar. Bulsaydım onu da izleyecektim. Abi gerçekten çok iyi animasyonlar yapmışlar. Ben çok beğendim. İki animasyonu da gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Gerilimli böyle korkunç güzel animasyonlardı. Sizler ne düşünüyorsunuz mutlaka yorumlara yazın. Videomun sonuna gelin. Umarım mutlaka videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Daha fazlası yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.